Sessiz İstila adında bir film serisi yayınladık ve yaşanan demografik değişimi, daha doğrusu Anadolu topraklarının Türksüzleştirilmesini anlatmaya çalıştık. Ee, Sayın Başkan çok güzel ifade etti. Aslında akademik çalışmalar vardı, belgeseller yapıyorduk ama bir türlü anlatamadığımızı düşünüyorduk. Ee, Ersan Şen Hoca e, bir savunma yaparken televizyonda dedi ki bu kadın bunu yıllardır yapıyor, siz ilk defa sessiz istilayla tanıdınız. Sanki ilk defa böyle bir şey yapıyormuş gibi tepki veriyorsunuz demişti Pınar Hacı Bektaşoğlu'na. Aslında biz anlattık, çok anlattık. Fakat belgesellerle, akademik çalışmalarla belki de sınırlı insana ulaşabildik. Bir de sanatsal dille anlatalım dedik. Bakalım belki etki alanını genişletebiliriz. İnsanlar yaşayacakları şeyi simüle ettiklerinde e, onun hayatlarına etkisini daha net hissediyorlar. Mesela çok güzel bir rüya görebilirsiniz ama uyandığınızda unutabilirsiniz. Bir kabus gördüğünüzde uyandığınızda sanki onu yaşamışsınız gibi hücreleriniz titrer. Sessiz istila bir belki böyle bir etki yaptı. Ama biz o kabusu yaşıyoruz aslında. Şimdi Konya'ya geldiğimizde Salih Başkan'a şunu sordum. Yeni Konya, eski Konya diye bir şey var mı? Yani şehrin eski yerleşke, yeni yerleşke bölümü var mı? Evet. Var dedi Salih Başkan. Aynı şeyi biz Gaziantep'te görmüştük. Ben Sakarya'da da yaşıyorum. Orada da eski yerleşkede Suriyeli sığınmacılar ve Afgan kaçaklar var. Yeni yerleşkede artık zaten oranın yerli halkı yaşıyor. Burada problem işte Türk milletinin biz burayı eskittik, burayla işimiz bitti deyip yürüyüp gittiği ama kendi toprağı olduğu ufacık bir mahallesine, kasabasına dahi sahip çıkmamasından kaynaklanıyor. Oralarda bıraktığınız açıkları muhakkak ki birileri dolduruyor. Stratejik göç mühendisliği diyoruz adına, sebebi de şu. Göç mühendisliği zaten tasarlanan bir şeydir. Hem göç edecek insanların sosyolojik yapıları ve ruh halleri güzel analiz edilir, tahlil edilir. Hem de göç ettirilecek ülkelerin. Yani Türklerin buna nasıl karşılık vereceğini zaten o dış güçler daha önceden biliyorlardı. Ve o yüzden bombalanarak bu insanların buraya bu şekilde kaçmaları sağlandı. Sizin ne tepki vereceğinizi siz bilmiyordunuz ama onlar biliyorlardı. Afgan'ın, Suriyeli sığınmacının buraya geldiğinde ne tepki vereceğini siz bilmiyordunuz ama onların buraya göç etmesine sebep olanlar onların burada yaratacağı tahribatı biliyorlardı. Zaten o yüzden bu şekilde tasarlandı.
Sessiz İstila bir de siz de canlı canlı görmüş oldunuz. Bir yirmi yıl sonra, bir on yıl sonra başımıza ne gelir? <laughs> Ama çok ileri gitmeye gerek yok. Sakarya'da benim aile hekimimin olduğu sağlık ocağında bugün hem Suriyeli hem de Iraklı doktor görev yapıyor. Ne yazık ki Türk doktor şunu söylüyor, aman Hande Hanım, yani kendi hastalarına kendi baksın. Kendi hastalarına kendi baksın. Başlamış bir ayrışma. beş nokta üç doğum oranı olan bir ırkın yıllardır aynı kalması hangi mantığa sığıyor? İşte burada bu göçün stratejik olduğu net bir biçimde ortaya çıkıyor. Hep yerinde sayıyormuşçasına gösterilen, sizin amiyane tabirle gazınızı alan açıklamalar üzerine biri çıkıp hayır anlattıkları gibi değil, esasen olan bu, esasen veriler şu dedi. İşte bu yüzden tepki çekti. Çünkü alanda bir şeyin olduğunun farkındaydınız ama bireysel olarak belirli bir alan içerisinde bunu gördüğünüzden tam olarak olayı kavrayamıyordunuz. Hepsine birden kuş bakışı bakmış olduk. Gaziantep'e gittiğimizde mekansal ayrışmanın net bir biçimde gerçekleştiğini görüyoruz. Çünkü eski yerleşim artık terk edilmiş, oraya Suriyeli sığınmacılar yerleşmişler. Mekansal ayrışma dediğimiz şey göç eden insanların göç ettikleri bölgede kümeleşerek yaşamaları. Neden kümeleşerek yaşıyorlar? Küçük Suriyeciyi kuruyorlar, küçük Afganistan'ı, küçük Pakistan'ı kuruyorlar. Size ihtiyaçları yok. Size entegre olmak zorunda da değiller artık. Küçük dünyalarında kendi hayatlarını yaşıyorlar. Şimdi bize soruyorlar ya hepsini geri gönderemezseniz. Sonuçta burada bir hayatları var. Oda T V benden bir röportaj istedi. Dün bu soruyu sormuşlar. Buraya gelmeden önce de bir hayatları vardı. Dünya nimetlerine gözlerini Suriyeli sığınmacılar, Afgan kaçaklar burada açmadı. Ama siz onlara o kadar çok şey vaat ettiniz ve o kadar çok şey verdiniz ki, evet belki de bazı dünya nimetlerini sadece Türkiye'de görmüş olabilirler. Hepsi geri gidebilirler. Siz yeter ki itici ve çekici güçleri doğru kullanmayı bilin. Geri gönderme politikalarında siz çekici güçleri artık sınırlamaya, yok etmeye, kısıtlamaya başladığınızda zaten var olan imkanlar onlar için itici güç haline gelir. Merak etmeyin, gönüllü şekilde geri giderler. Esenyurt'ta bir kasaba girdiğiniz zaman orada muhakkak bir Arapça çalışanla karşılaşıyorsunuz. Sebebi de şu: eğer orada Arapça bilen bir çalışan yoksa Suriyeli sığınmacı ya da varlıklı bir Arap oradan alışveriş yapmıyor.
Bu sebeple adam orada bir Arapça bilen çalışan bulundurmak zorunda. Biraz önceki sohbetimizde il başkanlığında toplandığımızda bir arkadaşımız bana dedi ki e, yani nasıl asimile olabiliriz ki? Hani asimile derken tam olarak neden bahsediyorsunuz? İşte tam olarak bundan bahsediyoruz. Biz asimile olmaya başladık bile maalesef. Bugün Arapça çalışanı yanınızda çalıştıracaksınız. Üç gün sonra kulak dolgunluğuyla zaten Arapça öğrenmeye, yavaş yavaş onun kültürünü öğrenmeye başlayacaksınız. Onlar gibi olmaya başlamışsınız bile. Niçin? Çünkü onlar bizden alışveriş yapmıyorlar. Peki aynı şey sizin başınıza gelseydi, bir Türk çalışanın orada çalışması gerekmez miydi? Oluyor mu böyle şeyler? Hayır. Gaziantep'te çok ünlü kafe ve restoranları var ve hepsinde Araplar çalışıyor. Türk çalışan yok. İsterseniz gider yersiniz, istemezseniz aç kalırsınız arkadaşlar, siz bilirsiniz. Kafe ve lokanta sektörü çok ciddi ele geçirmiş durumdalar, bu bir. Şimdi hani nasıl istila? Sessiz istila, sessiz istila da tamam. Bu yani ne sessiz istila ne? Bir ekonomik istila. Gaziantep'te ayakkabı sektörü Suriye'nin kuzeyindeki bir muhalif örgütten soruluyor. Tekrar ediyorum. Gaziantep'teki ayakkabı sektörü Suriye'nin kuzeyindeki bir muhalif örgütten soruluyor. Küçük bir işletme açacaksa bile Suriyeli sığınmacı o örgüte sormadan ne imalat yapabilir ne de satış yapabilir. Biz iç medyada görmüyoruz. Arapça ve Urduca arama yaptığınız zaman birçok haberle karşılaşırsınız. Orta Doğu ayakkabı fuarı yapıldı. Gaziantep'te yapıldı. Ama nedense Çoban Bey Ticaret Odası Başkanı sanki Orta Doğu'dan ayak Orta Doğu'nun ayakkabı sektöründen sorumlu başkan gibi konuştu. Peki Çoban Bey Ticaret Odası Başkanı, ben şimdi kim olduğunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Bir araştırın bakalım hangi muhalif örgütün liderinin kardeşiymiş. Ayakkabı burada üretiliyor. Suriye'nin kuzeyine legalmiş gibi geçirilen illegal bir geçiş söz konusu. Suriye'nin kuzeyine gittikten sonra burada üretilmiş ayakkabı Suriyeli muhaliflerce P K K P Y D'ye satılıyor. Kürtlerin eline geçen ayakkabının son kullanıcısı Esad rejimi halkı. Şimdi bu nasıl istila? Hani iç savaş vardı? Hani savaştan kaçıyorlardı? Sizin savaş mağduru dediğiniz adam burada ayakkabı üretip Esad'a satıyor. Bunu da oradaki Kürt güçleri kullanarak el değiştirerek yapıyor.
Hani savaş vardı? Türk askeri niye ölüyor ya Suriye'nin kuzeyinde? Feylak-ı Şam'la Ahrar-ı Şam alan çatışmasına girdiler Suriye'nin kuzeyinde. Burası benim dedi, o bahçe benim dedi, birbirlerine girdiler. Bana göre çete. Bu iki Suriyeli muhalif örgüt orada sen daha çok yiyeceksin, ben daha az yiyorum kavgası yaparken onları ayırmaya kim gitti? Türk Silahlı Kuvvetleri. Peki orada bir askerimiz şehit olsaydı bize ne diyeceklerdi? P K K ile mücadelede öldürüldü mü diyeceklerdi. Şimdi <laughs> sessiz, bu kadın edepsiz diye bağırması çok doğal. Ben olsam ben de bana edepsiz derim. Soruyorum, Feylak-ı Şam'la Ahrar-ı Şam kapıştı diyorum ya. Çete savaşı. Türk Silahlı Kuvvetleri askeri. Mehmetçik gidiyor. Evinin sıvasını yaptıramıyor babası, çocuğunu okutacağım diye uğraşıyor. Orada iki tane kendini bilmez birbirini yiyecek, yaralanacak ya da yanlışlıkla şehit düşecek. Siz bize P K K işte Mehmetçiği şehit düşürdü diye yüksek ihtimalle böyle vereceksiniz haberini. Ne diyeceksiniz ki başka? Çok yanlış şeyler oluyor arkadaşlar. Devlet sonsuz, iktidarlar geçicidir. Ve devleti korumak iktidarların görevi değildir. Kimin görevidir?
Milletin görevi.
Halkın görevidir. Çünkü o devleti devlet yapan o halktır zaten. O toprağın üzerinde yaşayan insanlardır. İktidarları da siz var ediyorsunuz. Vekilleri de öyle. Onlar size saygı duymak, sizi ikna etmek zorunda. Ve siz tarihsel derinliği olan bir milletin evlatları olarak toplumsal hafızanızı çok güzel tarayarak o sandığın başına gitmelisiniz. Oyunuz kime olursa olsun. yirmi senedir yaşadığımızı biz biliyoruz. Ve iki bin on birden beri yaşananları. Şimdi Suriye'de iç savaş iki bin on bir yılında çıktı. iki bin on üç yılında Türkiye İslam Emlak Birliği diye bir birliğe üye oldu. Bu sessiz istila içerisinde işte bu İslam Birliği zırvasına da şimdi gelelim. Kitapta ayrıntılı anlatılıyor ve Sadat'ın da bu İslam Birliği içerisindeki yeri anlatılıyor. Ee, orada daha ayrıntılı e, şey yaparsanız ama ben böyle toparlayıp anlatmak istiyorum. iki bin on bir yılında Suriye'de iç savaş çıkıyor. iki bin on üç yılında biz İslam Birliği zirvesi, e, e, İslam Birliği'ne üye oluyoruz. İslam Emlak Birliği'ne. E, ve Körfez ülkeleriyle, Orta Doğu ülkeleriyle bir anlaşma yapıyoruz. Emlak anlaşması. Arapça aratın bakalım. Türkiye'de İslam Emlak Birliği'ne üye emlakçılar diye.
Bursa'da, İstanbul'da yüzlerce bulursunuz. Bir tane çıkmıştı hani bir video ben paylaşmıştım, viral olmuştu. Allah şükürler olsun Kanal İstanbul imara açıldı demişti Arap bir emlakçı. Videosunu paylaşmıştık. O adam işte İslam Emlak Birliği üyesi bir şahsiyet. Valiliğin haberi, <laughs> Ekrem İmamoğlu'nun haberi yok, valiliğin yazısından adamın var. Ekrem İmamoğlu'nun haberi yok. Ama bizim de başımıza gelenden haberimiz yok. Şimdi nedenini söyleyeyim. Söyledim iki bin on üç yılında. iki bin sekiz yılında Kuveyt Ulusal Bankası bir açıklama yapıyor hocam. Diyor ki Türkiye'den gayrimenkul edinmek isteyen vatandaşlarım İslami usule göre kredi kullanabilirler. Onlara bir fon oluşturdum ve minimum değer iki yüz elli bin dolar. En az iki yüz elli bin dolar çekerek Türkiye'den gidip gayrimenkul alabilirsiniz. Şimdi gelelim iki bin on iki yılından itibaren biz değişiklikler yaptık. Hadi söyleyelim bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı almak için Türkiye'den ne kadarlık gayrimenkul alma?
iki yüz kırk beş yüz.
Ne enteresan değil mi?
Aynen.
Biz bilmiyoruz ama bizden beş yıl önce Kuveyt Ulusal Bankası'nın ne yasayla nasıl olacağına dair bu işlerin haberi var ve adam buna göre bir fon oluşturuyor, fon. beş sene önce sizin başınıza gelecek şeyden haberiniz yokken adamın bundan haberi var ya. Nasıl bir tesadüf? Üstelik Türkiye o zaman İslam Emlak Birliği'ne üye de değil. iki bin on üç yılında dedim. Yani en başında bir şey söylemiştim. Oraya gidelim. Suriyeli sığınmacı buraya geldiğinde ne tepki vereceğini kendisi bile bilmiyor ama onun ne tepki vereceğini onu buraya gönderenler biliyor. Sizin onlar buradayken ne tepki vereceğinizi de onları gönderenler biliyor. Tıpkı Kuveyt Ulusal Bankası'nın beş sene önce sizin ne kadar vatandaşlık vereceğinizi bilmesi gibi. Şimdi dört yüz bin dolar oldu, onu da vermiyorlar. Sadece Suriyeli sığınmacı, Afgan kaçak, savaş mağduru meselesi değil. Onları da burada sömürüyorsunuz diye ayrıca söyledim. Alanda gidiyorum, hepsiyle de konuşuyorum bu arada. Yani esnafı da var, efendim doktoru da var. Esad'dan kaçanı aman çekme sohbet edelim ama yüzüm görünmesin diyeni de var. Hepsiyle konuşup sohbet ediyorum. Onları da sömürüyorsunuz bazıları ama. Neden? Çünkü söyledim. Çoban Bey Ticaret Odası'nın başkanı bir Suriyeli muhalif örgütün liderinin kardeşi. Yani lideri. Onlar Gaziantep'te ufak bir ayakkabıcı imalathane açmak istediğinde ondan icazet almak zorunda. Açsın da görelim bakalım hadi. İstanbul'da kafe, restoranlar ele geçirilmiş durumda. Çok lüks kafe, restoranlar.
Birileri ateşle oynuyor. Önce orada kullanacağım diye kontrol altına aldığınız adamlar şimdi sizin ağanız paşanız oldu. Yarın bir gün susturamayacaksınız bu adamları. Çünkü artık paraları da var. Ekonomik güçleri var. Silahlandılar ve travmalılar. Burada ufak bir çat pat olsa bizim ödümüz patlar. Adamlar şöyle dönüp bakıyor ya. Biraz önce söyledim. Bir kavga olduğunda değil mi? Kavganın bir aşaması vardır. Önce ağız dalaşına gireriz. Sonra itişiriz. Ne bileyim artık. Herkeste bir şey varsa iş çığırından çıkıyorsa ancak o zaman o hale gelir. Adama yol soruyorsun. Yoldan çekil diyorsun. Kılıçla elini kesiyor. Birbirlerine yan baktın, düz baktın diye sanki yastık altından çıkarır gibi döner bıçaklarıyla, satırla, sopayla saldırıyorlar. Travmasını temizlemedin, rehabilite etmedin. Gerçekten savaş mağduru olanını bile tehlikeli bir halde kontrolsüzce insanların içine saldın. Kamplarda yaşayanları yüzde sıfır nokta elli bir kadar bunları. Türkiye'de kamplarda tuttuklarımız yüzde sıfır nokta elli bir kadar. Diğerleri kontrolsüz biçimde dağılmışlar ve kümelendikleri için de mekansal ayrışmaya girişmişler. Entegre olmaya gerek yok. Çünkü onlar zaten o kadar kendi kültürlerinde yoğruluyorlar ki artık biraz önce söylediğimiz gibi sizi asimile etmeye başlıyorlar. İkincil tehlike de işte bu parayı bulanlar. Türkçe müfredatı olmayan Arap okulları var. Diyeceksiniz ki Hande Hanım iyi de Türkiye'de bunlar nasıl eğitim veriyor? Çok basit. Cambridge gibi üniversiteler belirli bir para karşılığında bunları Türkiye'deki sisteme entegre ediyorlar. Lübnan müfredatıyla eğitim yapıyor adam. Suudi Arabistan müfredatıyla eğitim yapıyor ve o emlak siteleri Arapça ilanlarında şunu söylüyor. Türkiye'de diyor enflasyon çok yüksek. Şimdi diyor bir liraya aldığın ev iki ay sonra diyor bin lira oluyor. Gel buradan ev al diyor. Alenen yazmış adam ya. Yarattığı krizden bir de böyle nemalanıyor. Şimdi Türk halkı bunları duyuyor, görüyor. Sıkıntısını, ceremesini çekiyor. Ama birileri varına var, devletine devlet katıyor. Kanal İstanbul projesi kapsamındaki arsalarda çoğu zengin Arapların. Türkler kredileri ödeyemiyorlar diye evler elden gidiyor. İcraya düşüyorlar. iki bin dosya gidiyormuş günde.